Wicadia USP ile bir pushlamıştık ama bir şey çıkartamadık. Tabii Eko'yuz. Zor bir durum. Yakalanıyoruz burada. USP'lerimiz var. Zanti. 5-7 ile Elevator'da bakalım. Timing yakalayıp bir tane kill çıkartsa onun için bence yeterli. Güzel. Twist'i bulduk. Yoksa 2 mi gelecek? Shui. Shui 34 canı kaldı. Burada ama yakalayamadık o kill'i. Neti. Bayağı esporcu eldiven kullanmayı bıraktı demiş. Siyah tonlu bir eldiven. Evet. B'de ikiz. Wicadia ve Jota. Wicadia tünelden Nef'i buldu. Yalnız ikinci atışı fail ama Jota Shu'yu yakalamayı başardı. Mid'den gelen var mı diye bakıyorum. Yok. Oradan geçirmemişiz. Short tarafında yalnız Nerds. B'ye gitmekten vazgeçti. Oyunu döndürmeye çalışıyorlar. Son 20 saniye short'tan koşacaklar. Wicadia short geçişine Twist'te 13 can bıraktı. Short side boş. xantares de site'a koşturmaya izin vermek istemiyor ama burada Twist ters tarafta, burada xantares yakalamayı başardı. Jota'dan trade var. C4 kurulacak yalnız son 8 saniye zıplayarak belki vurmayı deneyebiliriz. Oo, ultimate yalnız. Mayer'ı bulmuştu, güzel. Wicadia o trade'i buldu. Woxic'le beraber aldık bu kill'leri biraz mı acaba dedirttik? Mı acaba dedirttik ama yine de bu round'u almayı başardık. Ayrancım görüşürüz.
Zaten adamlar 4 kişiydi bro B'de. 4 kişiydi. Bir tane tek başına mid adam vardı. Molotof attı adam bir de. Ondan sonrasında çok
Dostlarım, bu videomuzun sponsoru CSGO Skins'e hoş geldiniz. CSGO Skins'te arkadaşlarınızla ya da farklı kullanıcılarla klasik kasa savaşları yapabilirsiniz. Ayrıca elde ettiğiniz skinleri üst kısımda bulunan değiştirici sekmesinden dilediğiniz herhangi bir skin'e dönüştürerek envanterinize çekebilirsiniz. Ayrıca 50 dolarlık da bir skin çekilişi yapıyorum dostlarım. Açıklamadaki çekiliş linkine tıklayarak 2 dolarlık bir bakiye yüklerseniz çekilişe katılmış olursunuz. MeySyu promosyon kodunu kullanarak da %10 bakiye bonusuna faydalanmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Beler, beler. Konuşun beler, konuşun beler yaptı. Evet, short'tan execute mi geliyor? Smoke'lar geliyor ama Woxic geçerken Twist'i avladı. Hemen geçişe de bir molly. Orada da Molotov'tan site'e de doğru geçirmiyoruz. Yalnız Nef bir de geçmiş ama ne fark eder? Wicadia. AP'si de onu yakaladı. Mer'de Nurse'u bulmuş. Woxic'ten bir kill daha şu yerde yakaladık. Sona kalan Ultimate. xantares burada yakaladı. Damar GG ama hiç sıkıntı değil. Wicadia geldi yakaladı short'tan da kill'i.
Imor tweet'e baktım ama Imor tweet göremedim arkadaşlar. Bir şey göremedim. Bir daha bakarım. Kedia bu sefer mi istedi yalnız Jota. 2 kill Jota'dan 3. kill ama Nerds trade'i aldı Woxic. Nerds zıplarken yakaladı burada. xantares Nef'in bacağını gördüğü gibi yakalamayı başardı. Güzel. Ekolardı. Evet. Double AP oynamaya devam ediyoruz. Double AWP oynamaya devam ediyoruz burada. Shui Ultimate'i boostlamış ve Wicadia'yı yakaladı. AP'mizi kaybettik. Hemen orada Smoke'da AP'yi tekrardan yerden aldık. Yalnız short tarafından geliyor Özgür ama Ultimate bu sefer de short'a cross'luydu. Short'tan geçmeye çalışıyorlar yalnız dedem. Site'e doğru geçerken mislemeye devam ediyoruz. Jota 2 kill almış CT'den gelerek ama Mayer yakalandı uzundan. Zanti şimdi Nurse'u buldu, 1 vs 2. Smoke atan oyuncuyu gördü. Zanti Shu'yu de yakalamaya başardı, 1 vs 1. Ve Nate de smoke açtı. Orada gelmeye çalışan bir Nef var. Xantares'e peekliyor. Sen ne hadle xantares'e peeklersin? Low player. Bokeyim Nef burada Xantares'in cross'una çıkıyor. Cezasını da buldu Zanti'den.
Holy fuck.
Evet. Nef skat almış uzuna ve dedemi skatladı. Oo, Xantares'i şu anda nazar etti o arkadaş. Banlamamız lazım. Zanti yakalandı. Short'tan site'e doğru <laughs> gidiyorlar. Kesinlikle ben curse'lemedim. Wicadia smoke içerisinde bekliyor. Yalnız Shui burada timing'i buldu ve Wicadia'yı yakaladı burada. Mayer. Shui'yi yakaladı. Burada spray transfer denemesi Woxic'ten ama sadece bir kill bulabildik. AP'yi de biraz zor gibi duruyor korumaya. Ah ah ah. Ah ah ah. Uzuna doğru çıktı şu anda Liquid. B tarafından Jota yalnız çok güzel arkalıyor. Bakalım. Buzla devam ederse Long'u arkalayabilir. Yalnız atılan smoke bizim smoke mu bilmiyorum ama iki tane smoke atıldı. Onları blokladık. O smoke'lardan yalnız yine geçmeye çalışıyor Nurse ve Mayer'ı yakaladı Woxic. Burada atışını kaçırınca tabii bir de short tarafı geldi. Nef de short'tan gelmişti burada. Biraz arada kaldık. Arada kaldık. Arkadan gelmeye çalışıyoruz. Ultimate'i mislettik. Ultimate mislemeye devam ediyor. Vatandaş versin. Wicadia Nef'i yakaladı.
Bir de önümüze smoke attık. Uzun tarafından iyice baskı veriyoruz. Bir anda retake yapılabilir hale geldi. Jota çok güzel bir hasar çıkarttık ama o kill'i bulamadık. Wicadia şuyu buldu ama devamı yok. Zanti Nurse'u buldu, yoksa bir clutch daha mı geliyor? 1 vs 1. Twist'in canı çok az. Twist arabadan peeklemeye karar verdi burada xantares'e ve takım arkadaşının yaptığı gibi burada yine o da aynı hataya giriyor ve xantares'e peekleme tercihi bize round'u getirdi diyebiliriz. Yine bir ekstra round. Yine ipten aldık. Yine xantares bu kılıcı almayı başardı. Helal, helal. Sas diyor. Oğlum zaten bilerek diyorsun. Kedi. Sus dedim diye bir kere bir daha sus diyorum işte. Trollüne. Neyse, Nate'le açtık. Woxic. Entry'yi buldu. Klasik AP'cilerin yaptığı oyunlardan mid'deki o smoke'u patlattık. Ultimate'i de patlattık. CT smoke'unu attı Shui. Mid to be smoke geldi. B'de iki kişiyiz. Yine bu ikili savunmaya çalışacak. B, Wicadia ve Jota. Genç duo. B'de bakalım. Cross'tayız. Wicadia. Nurse koşarken yakalamayı başardı. Bu da Jota. Arabada ikili almayı başardı ve Shui'yi de düşürdük. Flashlar milaşlar geliyor ama site'da saklanabiliyoruz şu anda. Jota 37 canı bıraktı Nef'in. O kill ama Wicadia almayı başardı. Evet. Yeni round. Bir tane AK'leri var sadece şu anda Liquid'in. Smoke'tan iyi bir hasar. Suya yalnız. Uuu, dedem yakalandı burada. Smoke'tan arasından xantares de spotladılar. Tabii Kedi ile beraber double AP geldik. Uzuna doğru bakacağız. Woxic double zoom'unu açtı. Yalnız ah be. Line up belki olabilirlerdi ama Kedi yakalandı. Woxic'ten ikinci kill. Woxic uzuna doğru peeklemeye devam ediyor. Burada ah be. Flea'yı kaçırdık. Flea'yı kaçırdık. Bir tık sinirlenmişiz. Bir tık. Doğru doğru bir flash geldi Nef. Çok dikkatsiz buraya Wicadia. Nef'i yakalamayı başardık. Woxic'ten de bir Nurse kill'i öyle de agresif oyundan kill'leri topluyoruz. Orada Smoke çok güzel kullandı. Wicadia 2 kill. Twist'i de bulduk. Sona kalan Ultimate tek başına burada Wicadia'yı buldu ama dedem bu sefer uzundan pushladı. Agresif oyunu çok güzel yaptık. Uzun arkasında Wicadia var. Short'tan oynayacağız ve uzundan da Wicadia lurk yapmaya çalışacak. Late'de gelmeye çalışacak şimdi bakalım. Short'tan geçiş için smoke'umuzu kullandık ama CT'ye doğru attık o smoke. CT'ye atlıyoruz. Ultimate'in üstüne CT'den koşacak. Güzel bir flash ama flash patlamadan önce zaten Jota Ultimate'i bulmuştu. Nef yalnız smoke'lardan Vox yakalamış burada. Wicadia güzel. Shui'yi spotladık. Uzun da bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Jota onu sıkıştırmaya gidiyor Shui'yi. Aynı zamanda Wicadia da uzunun içerisinde bekliyor. Burada sıkıştırdık. İyice araya aldık. Kıstırdık onu.
Yalnız C4'ü bayağı uzağa kurduk. Burada smoke var mı diye bakıyorum. Smoke yok Allah'tan şu anda Liquid'de bakalım. Pit'e yerleştik. Bomba da bize kurulacaktım ama bir kedi ya. Kötü yakalandı burada ve Defuse'a oturdular. Kit var. Twist'e Defuse'a oturdu. Twist oturmamış. Allah'tan 10 saniye defuse yapacaklar yaparlarsa şu an Twist defuse yapmaya gidiyor. 3 saniye kaldı. Defuse oturdu yalnız Twist. Poposuna poposuna vurmaya çalışıyoruz ama gözükmüyor poposu. Ah ah. Nef ve Nerds burada iki tane M4. Nef yalnız uzaktan M4'la bakıyor. Onu hızlı bir şekilde yakalarsak güzel olabilir bakalım. Üstüne doğru koşuyoruz. Yalnız burada bayağı bir hasar çıkarttık. 40 canı var Nef'in. Güzel çıktı. Wikipedia Nerds'ü çok iyi yakaladı yalnız. 10 HP'si. 10 HP'si varken Nerds'ü koşa koşa yakaladık burada. Nef'i de yakaladık tabii o sırada. O da kill çıkartamadı. 3 vs 5 ve tek değil. Arada yine böyle ricalarda bulunuruz. Şu chat'e attığım linke tıklayarak abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Top mid'de Zanti var. Molisi var mı diye baktım. Yok. Lower'a atamayacak o yüzden. M4'uyla yavaş yavaş short'a doğru temizlemeye doğru geliyor. Yalnız Zanti yakalandı burada. Twist'i dinklemiş sanırım. 18 HP'si kalmış ama Zanti'nin kendisi yakalandı burada. Lower'da yalnız bir oyuncu var. Yakın burada. Eğer biz B execute yaparken Woxic flash'ını hazırladı şimdi. Çıkış için bakalım. Nef yakında yalnız dikkatli olmamız lazım. Flash'ları dodge'luyor. Flash'ları dodge'ladı. Aim'ini güzel bozduk ama biraz geç kaldık o kill alırken. Arkadan dediğim gibi gelmişti ultimate ama Woxic kritik bir kill. Burada ultimate'i yakaladı. Şimdi C4'ü aldı Woxic. Site'e doğru ilerlemeye çalışıyor. Yalnız tünel hızlı geldi. Burada sesi duymuş Woxic. Hemen arkasına döndü. Ah be, ilk çıkan oyuncuyu yakalayamadık. Hemen Mollis'ini attı, oradan kaçacak. Dışarının temiz olduğunu anladı Jota ve A'ya gidiyoruz. Oo, çok güzel karar. Mükemmel bir karar geldi şu anda Aurora'dan. 30 HP'si var. Burada saklanmaya devam ediyor. Sesleri duyuyor. Nurse'ü de duydu. Short'u da duydu. Nurse yakaladı. Shu'yu da var, yerini biliyor ama o kill'i alamadı. Short gelen oyuncunun farkındaydık ama sıkıntı yok. Woxic kendini pite atmış. C4'ü pite kurduk. Smoke'ları yok. Defuse kitleri var ama smoke yok. Burada bakalım. Woxic City'den çıkan ilk oyuncuya bakıyor. Şu'yu yakaladık. Hayatta kalmaya devam etmesi yeterli. C4 bize kurulu. Defuse atmadı. Göstermeye gerek bile yok ama Woxic sıkıntı yapma kanka dedi. Ben dedi onun kafasını alacağım. Kellesini uçuracağım dedi. Bu vuruşa xantares'in tepkisi.
Holy fuck.
Holy fuck. Anlık olarak koydu çocuğu diyen var. Gerçekten mükemmel bir karar. Acaba kim verdi? Mesela Voice Comms'ta burayı
M4 HS attım short.
C4'ü kurduk şu anda. Liquid şok olmuş olabilir C4 kurulunca bir anda. Zanti doğru yakaladı ama Shui'ye düştü. Ikedia Long'tan push'tan Nef'i buldu. Shui'den yalnız 2 kill daha, 2 vs 3 oldu bir anda durum. Round'u satmayalım. Evet, SV doğru gidiyorlar. Denemeyecekler. B split yapacağız gibi duruyor. Zanti tünelde bekliyor. CT smoke'umuzu attık. Mid to B yapmak için. Bir de yavaştan çıkıyoruz. CT'de twist var ve B tarafı 2 yalnız. Nerds ve Nef. B'yi tutan oyuncular. Bakalım kapıya yalnız smoke geldi. O smoke patlamadan çıktık buradan ama bir türlü spotlayamadık. Nef'le twist kill'leri alıyor. Burada trade alamadık. Zanti de yakalandı şimdi. Makten verse. Yok abi. Eko 100 gibi bir şey şu an. Evet, uzuna doğru çıktık. Smoke'un içerisinde yalnız Nerds. Flash'la beraber çıkıyor. Burada Ultimate'in flash'ıyla 2 kill geldi diyecektim. Twist'ten 3. kill. Ah. Trade alamadık. Trade alamadık. Tabii ki orada 3 tane oyuncu kaybetti. Şu anda Aurora. Çekemeyeceğiz muhtemelen. Loss bonus ne kadar şu an bir bakmak lazım. Pozisyonla başladık. Mid tarafına xantares'i bıraktık sadece ve B'ye kontak yapacağız. Yalnız Molly geldi. Ve o Molly'den çıkmak zorunda kaldık diyecektim ama Jota Nerds'i yakalamaya başardı yalnız. Twist bir kediye bulmuş. Jota'dan bir kill daha. Twist yalnız şimdi o trade'i aldı. 3 vs 3. Twist yakalamamız lazım. xantares midde lurk'te. Onu ooo, Twist prefire denedi ama Woxic yakaladı, güzel. xantares almakta biraz zorlandı ama aldık yine de 2 vs 1. xantares düştü. Sıkıntı yok. Woxic'in 7 HP'si var. AP'si var ama elinde. Evet, süre akıyor. Exit frag bakacak. Evet, Exit bakıyor. Woxic yakalandı. Yalnız dedem 11 canı var. Bir de öldü. Ölmemiş. Çok fazla vurmadı. Tahmin ettiğimden daha az vurdu o C4. Dedem hayatta kaldı bir tek. O E burada AP'mizi düşürdü. Dedenin AP aldığını görmedim beyler ya.
Oo. AP ile başlamış NertZ. Dedi aldığı yere bıraktı diyen var. Sik <laughs> yalnız NertZ'in AP ile ne kadar kötü oynadığını bu aldığı pozisyondan anlayabiliriz. Omzu gözüküyordu Woxic'e. Woxic duvardan bulacaktım. Jota düştü ama zaten trade. Bebos. Woxic mid'de smoke'tan arasında burada koşarken bir kill çıkartmaya çalışıyor ama bayağı bir ekstra deneyiş. Woxic yakalandı. 2 vs 3. Side kontrolü bizde ama avantajı onlarda. Window'a doğru yakında kaldı Zanti. Agresif oynamak istiyor yalnız Ultimate orayı crosslu. Tam zıplarken çıktık. Ultimate yakaladık ama şu trade 1 2 diye 1 vs 2 Twist'i bulduk. Dink 7 yalnız 17 canı var. Bunun farkında. Üstüne doğru koşuyor Shui. 2 diye maalesef bu fight'ı kazanamadı tabii, canı az olduğu için burada yakalandı. Süre var mı? Varmış. Birkaç saniye daha ihtiyacımız vardı. Smoke hazırlığı var. CT'ye doğru direkt A'yı hızlandırmak istiyoruz ama Smoke'da bloklandık gibi, bakalım o smoke'tan koşacağız mı? CT smoke'unu attık. O smoke'un arkasına çıkacak oyuncu için boost da yaptık burada, bakalım. Shui o tuzağa gelecek mi? xantares smoke'tan çıkacak oyuncu bekliyor. Flash geldi. Flash'ı güzel dodge'ladık. Zanti Shui'yi yakaladı. Üçüncü smoke CT'ye atılan. Smoke'da artık site'e yavaş yavaş yürüyeceğiz. Short'tan Molly geldi. Ultimate short tarafında AP ile rampada kafa kesiyor. Kafalara bakıyor. Güzel misledi. Molly'den çıkmaya çalışıyor enayi Ultimate. Xantares'in Molly'sine düştü. Jota'dan Twiskeli M4 almıştık. A-side kontrolü bizde 2 vs 5. Save'e doğru gidiyorlar. Nurse'de yakalarsak çok iyi olur. Nurse CT'de yakaladı. Burada bir KD yalnız. Jota da düştü. 4 eşifsi var Nurse'un. Oradan çıkartmayız. En kötü diyecektim ki Mayer de düştü yalnız. Arkadaşlar paraları olmadığı için arıyoruz. Yaptığımız şey o. Paraları olmadığı için arıyoruz. Silahları ne kadar düşürürsek o kadar son anda parasız girecekler. Gördüğünüz gibi Twist'in 1.5 parası var. 2K parası var. Hemen bir taktik pause geldi. Liquid'den bir ne yapacağız biz? Bir şeyleri yedik diyorlar şu anda. Paraları yok. Jota Molly'nin arkasından kontak geliyor. Nef M4'te burada savunuyor ama bok eğim Nef. Yakaladık onu. Shuizanti'yi yakalamış. Woxic yanlışlıkla Jota'ya vurdu burada, <laughs> göremedik ama. Jota yakalandı diyecektim. Woxic hemen hatasını telafi etti. Burada Ultimate'in kafayı uçurarak 3 vs 3 side kontrolü bizde, C4'ü kuracağız. Tünelden gelen Shui var. Sadece flash'ı var. Kapı tünel arası git gel yapıyor şu anlık, bakalım. Filter geliyor yalnız. Woxic'in olduğu bölge Molly geldi sanırım. Woxic smoke'unu kullandı orada hemen. Shui'yi yakaladık. Woxic'ten Nurse kill'i. Molly'de smoke gelmiş olabilir orada ama Woxic için o smoke.